Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Maalesef, maalesef özellikle Gaziantep ve Mardin'deki kazalarda talihsiz bir şekilde hayatını kaybeden bütün yurttaşlarıma, bütün yurttaşlarıma başsağlığı, rahmet diliyorum. Bütün yurttaşlarımıza ve ulusumuza başsağlığı diliyorum. Özellikle de birazcık duygulandım. Onun nedeni şuydu, kelimeleri bile söylemekte zorlanıyorum. Habere koşan iki tane İhlas Haber Ajansı muhabiri, bizim de son derece iyi tanıdığımız, beraber çalıştığımız iki tane İhlas çalışanı da o kazada haber peşinde koşarken ne yazık ki Hakk'a yürüdüler. Onlara da olağanüstü üzüldüğümü, hepsine üzüldüğüm gibi tabii tanımanın vermiş olduğu şeyle onlara da olağanüstü üzüldüğümü ifade etmek istiyorum. Haberciler ekmeklerinin peşine gittiler. Çoluklarının çocuklarının rızkını kazanmak üzere oraya gittiler ve hayatları ne yazık ki sona erdi. Hakka yürüdüler. Allah'ım onları Peygamber Efendimiz'e inşallah komşu eylesin. Allah'ım onları inşallah İhlas Haber Ajansı'nı kurarak, T G R T'yi kurarak milyonlarca insanımıza ekmek veren Enver Ören abime inşallah onları komşu yapsın. Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım. Ancak iki kaza her yönüyle soruşturulmalı ve benzeri facialar yaşamamak için gereken tedbirleri mutlaka almalıyız. Mardin Derik'teki kazanın neden olduğu yerdeki çevre yolu bir an önce yapılmalıdır. Biz kazalar oldu diye bakarsak kazalar olmaya devam eder. Bu noktada bu noktada İçişleri Bakanlığımız özellikle denetimleri son derece artırmalı. Her altı ayda bir büyük araçların muayeneleri mutlaka yapılmalı. Şoför arkadaşlarımız mazot pahalı, lastik pahalı, dört saat çalışırken sekiz saat çalışmaya başladılar. Uyku problemi yaşıyorlar. Özellikle ve özellikle de hafta sonlarında daha da yoğunlaşıyorlar. O nedenle İçişleri Bakanlığımızın buna benzer kazalar olmaması için derhal çalışma yapmalıdır. Dün Önce Kars'ta, sonra Ardahan'da, sonra da Göle'de, sonra da Erzurum'da çalışmalarda bulundum. Evet, bazı arkadaşlarım söylediler. kırk altı derece, elli iki dereceye varan sıcaklık ama ülke sevdası, ülkeye heyecan, ülkeye hizmet, ülkede gittiğiniz yol doğruysa isterse altmış derece. Ama, ama üzüldüm, üzüldüm. Siyaset şöyle bir şey değil. Dün bir tane arkadaş orada bana dedi ki, bunlar dedi terör dedi, aynı saatte aynı şeyde nasıl böyle bir kaza kazalar olabiliyor? Değerli arkadaşlarım, sorumluluk taşıyan insanlar, devleti yönetmeye talip olan insanlar sorumluluğunun bilinci içerisinde olması lazım. Ben bunların terör olduğuna inşallah inananlardan olmak istemem. Terör bu kadar acımasız da olmamalı. Terörün de bir olayı vardır. Suçsuz insanların içerisine gideceksiniz. Bunları biz kesinlikle doğru bulmayız. Bunları biz maalesef uykusuzluk olarak, maalesef araçların bakımı olarak, maalesef de ekonomik sosyal patlamanın bir göstergesi olarak o şoför arkadaşımız o saatte uykuya basmasa ben o kazayı gördüm. Allah'ım öyle bir kazayı kimseye göstermesin. Unutmayın ki çoluğunun çocuğunun rızkını kazanmak için o direksiyon başına geçen, gecesini gündüzüne katan, uyumak için, uyumamak için çoluğunun çocuğunun nafakasını, eşine ekmek parası götürmek için o direksiyon başında olan o şoför arkadaşımın da Allah yardımcısı olsun. Evet, değerli arkadaşlarım, dokuz Nisan'dan bu, ama bunu da anlatayım. Belediye başkanıyım, bir kaza olmuştu, gittim. Özel Kalem Müdürü Abdülkadir Bey Sezgin'e dedim ki derhal bu hastalarla ilgilen, hastaneye yatırıyoruz. Bütün ödemelerini biz karşılayacağız. Bu şoför arkadaşımız bunları karşılayamaz. Vurmuş, çok ağır yaralı var. Saat dokuz oldu, geldim belediyeye. Dedim evlat ne yaptın? Başkanım dedi, hastalarla konuştuk, alçıyı aldırdık. Bir tanesi Suadiye'de evine bıraktım. Bir tanesi de öbür tarafta, birini de yarın sabahleyin çıkaracağız. Hemen yarın sabah bağla telefona, bağlı telefonla görüştüm. Başkanım dedi, çok teşekkür ederim. Ben böyle bir şey görmedim. Hemen hastaneye gidiyoruz dedim. Onunla da konuştum. Annesi babası uzaktaydı, aradım. Evladınız burada, hiç merak etmeyin. Ondan sonra çıktık. Dedim şimdi ne yapıyoruz Abdülkadir Bey? Eve gidiyoruz başkanım. Gel hayır eve gitmiyoruz dedim. Doğru karakola gidiyoruz. O şoförün ne kabahati var oğlum? O şoförün ne kabahati? Sonra o insanlarla konuşarak davacı olmamalarını sağladık ve o şoförü de inanın ki oradan çıkardık. Siyaset böyle bir şey. Siyasette art niyet yoksa tek taraflı bakmak yok. Türkiye Değişim Partisi'nde görev alan hiçbir arkadaşımız olaylara tek taraflı bakma şansına sahip değildir. Objektif bakacağız. Objektif bakacağız.
Biz sadece, biz sadece bize ulaşanların haklarını ve hukuklarını korumayacağız. Bize ulaşamayanların da haklarını ve hukuklarını koruyacağız. Çünkü biz diyoruz ki incinsen de incitme, düşmanınızın bile insan olduğunu unutmayın. İlimden gidilmeyen yolun sonu doğru değildir. Onun için biz farklı bir siyasi parti olduğumuzu göstereceğiz. Çünkü Türkiye Değişim Partisi'nde görev alan bütün arkadaşlarım, hiçbirimizin rütbe heyecanı yok. Ama bizim memleketimize hizmet heyecanımız var. Bu hizmeti de, bu projeleri de en iyi şekilde sunacak kadrolar her geçen gün daha da iyi bir şekilde oluşuyor. Türkiye Değişim Partisi'nde ülkeyi yöneteceklerin bilgileri, becerileri, yetenekleri son derece üst düzeyde ve üst düzeyde olmaya devam edecek. İkincisi başka bir şey şu: Türkiye Değişim Partisi'nde görev alan arkadaşlarımız genel başkanından üyesine kadar her şeyi biliyoruz diye bir şey yok. Bizim görevimiz her şeyi bilmek değil. Bizim görevimiz neyi bilip neyi bilmediğimizi öğrenmek ve bizim görevimiz Allah'ım izin verirse en iyi bilen kadrolarla partimizi takviye yapıp büyütmek. Değerli arkadaşlarım, dokuz Nisan'dan bu yana toplumsal barış affı için çalışıyoruz. Af konusunun her geçen gün artan bir şekilde kamuoyunun ve siyasilerin gündemine girdiğini de görüyoruz. Siyasi partileri oy getirir ya da oy götürür hesabı yapmadan daha cesurca af konusunda kararlı adımlar atmaya devam ediyoruz. Dün itibariyle elli dört tane ilimizi gezdim, af çağrısında bulundum. Bütün siyasi partileri bize kaç oy getirir, bizden kaç oy getirir hesabı yapmalarını arzu etmiyorum. Türkiye Değişim Partimizin af talebi siyasi bir talep değil, vicdani bir taleptir. O için böyle bir şey istemiyoruz. Yanlış bir şey yapmıyoruz. Af çıkararak suçu af etmiyoruz. Cezayı affediyoruz. Ceza, ceza ıslah etmek için verilir. Af, af da ıslah etme yönetimidir. Biz cezayı affetmiyoruz, ıslah ediyoruz ve diyoruz ki evladım bunu yaptın, bir daha bunu kesinlikle yapma. Düşmeyen, kalkmayan bir Allah'ımdır. Herkes hata yapabilir. Hatasından geri dönüyorsa, hatasını bir daha yapmayacağım diyorsa affetmek büyük Allah'ıma şükretmek gibi bir şeydir.
Değerli arkadaşlarım, sadece suçluyla mücadele etmek yetmez. Asıl suça neden olan olayları ortadan kaldırmaktır. Suça neden olan ortamla mücadele etmemiz lazım. Cezaevleri, cezaevleri yapmayı değil, suçu önlemeyi azaltmaya yatırım yapmamız lazım. Çok büyük cezaevleri yaptık diye gurur duymayalım. Biz cezaevlerini küçültelim, suçu nasıl önleriz diye yatırım yapalım. Biz fazla cezaevi yapamayız. Biz büyük şehir hastaneleri yapmayalım. İçine küçük hastane yapalım da içine doktor koyalım. Doktorlarımızın hepsi Almanya, Fransa'ya gidiyor. Hastanelerde doktor yok, doktor. Biraz önce bir telefon geldi. Acıdım ve üzüldüm. Bir beyin ameliyatı için dört ay sonrasına gün vermişler. Beyin ameliyatı dört ay bekler mi? Onun için büyük adliye binaları yapmayalım, suçu azaltalım. Büyük adliye binaları yapmayalım, suçu azaltalım. Adliyelerin içerisine adalet koyalım. Bu amaçla, bu amaçla Türkiye Değişim Partisi olarak diyoruz ki suça neden olan ne varsa onları gelin hep beraber düzeltelim. Kanunlarımızda eksiklik varsa bunları gözden geçirelim. İşsizlikle, eğitimsizlikle, bağımlılıkla yoğun bir şekilde mücadele edelim. Gençlerimiz ne yazık ki özellikle büyük şehirlerde, özellikle Anadolu'da bağımlılıkla uyuşturucu batağının içine itiliyorlar. Gelin bunu hep birlikte önleyelim. Bugün bir kez daha Türkiye Değişim Partimizin genel merkezinden Türkiye'min vicdanına sesleniyorum. Affet Türkiye'm diyorum. Haksızlığa uğramışlar için affet Türkiye'm. Anaların hasretini dindirmek için affet Türkiye'm. Çocukları sevindirmek için affet Türkiye'm. Affet Türkiye'm kampanyasını başlatan bir anne vardı. Oğlu Alper Eskişehir cezaevinde yatıyordu. Buraya geldi. Buradan Eskişehir cezaevine gittim. Alper'i gördüm ve Alper'imiz ne yazık ki çıkmadan Ümmü Gülsüm anneyi otuz sekiz gün önce Hakk'a uğurladık. Evladı Alper'e kavuşamayan Ümmü Gülsüm anne için affet Türkiye'm, affet Türkiye'm, affet Türkiye'm. Değerli basın mensupları, Türkiye Değişim Partisi olarak toplumun talep ve ihtiyaçlarını en iyi bilen, bunları ısrarla dile getiren, takip eden, çözüm önerilerini ortaya koyan bir partiyiz. Dile getirdiğimiz sorunların ve çözüm önerilerimizin karşılık bulmasından da son derece mutlu oluyoruz. Bakın, Açık ceza ve infaz kurumlarındaki doksan bine yakın hükümlünün izinlerini Türkiye Değişim Partisi olarak kaldırılmasında öncülük ettik ve hükümet de bu noktada önemli bir adım attı. Yarı açık cezaevlerindeki doksan bin evladımız şu anda dışarıda. İnşallah af da çıkacak ve bir doksan, doksan bin mahkum iki buçuk yıldır hiçbir suça kavuşmadı. Onlar da özgürce işlerine güçlerine inşallah bakacaklar. Kredi Yurtlar Kurumu borçlarını gündeme ilk taşıyan parti biziz. Faizlerinin silinmesinde son derece önemli rol oynadık. Ama yetmez. Biz geleceğiz ve öğrencilere kredi değil, inşallah karşılıksız burs vereceğiz ve beyin göçünü önleyen parti, gençlerimize ülkemizi tekrar sevdiren parti inşallah Türkiye Değişim Partisi olarak biz olacağız. Değerli arkadaşlarım, belediyeler ek bir protokolla işçilerine zam yapmalı dedik. Bu çağrımız birçok belediye başkanı tarafından karşılık buldu. İşçilere, çalışma arkadaşlarına zam yapan belediye başkanlarını kutluyorum. Diğer zam yapmayan belediye başkanlarını da bir an önce çalışma barışının iyi olması için işçi arkadaşlarımıza destek vermeye davet ediyorum. üç bin altı yüz ek göstergeyi aylardan beri konuşan parti Türkiye Değişim Partisi oldu. Nihayet çıktı ama ne yazık ki burada devlet memurlarımız arasında önemli bir ayrımcılık oldu. Bunun da mutlaka düzelmesi lazım. Devlet, devlet kendi